Sizce aşk nedir? Sizce aşk nedir? Sevgililer günü mü geliyor? Hocam günaydın, merhaba.
Ah merhaba Çılgın.
Sizce aşk nedir hocam?
Tek onu istemek, hep onu istemek, delirmek.
Sizce aşk nedir?
Sevgidir.
E, sevgi nedir?
Emektir.
Emek neydi emek?
Yemekti.
Afiyet olsun, aşk nedir?
Yani herhalde budur.
Hocam merhabalar, aşk nedir?
Merhaba. Ee, aşk, aşk sizde olmayan bir şeyi sizden istemeyen birine vermeye çalışmak.
Oo! Aşk neye benzer?
Aşk ne bileyim böyle tarif edemez bir şey abi ya. Üç gündür yemek yemiyorsun ve sonunda çok böyle dünyanın en güzel pizzasını görüyorsun. Aşk budur. Aşk öyle bir his.
Sen biraz açsın galiba.
Teşekkürler. Ee, sizce aşk nedir?
Bence aşk dondurmadır.
Soru şu. Aşk nedir? Evet. Sizce aşk nedir?
Bence aşk nedir? Ben aşkın öyle kolay kolay kelimelerle tarif edilebilir bir duygu olduğunu pek düşünmüyorum aslında. Hani aşk bir sevme duygusundan öte, bazen içinde nefret, bazen bir istek, bir arzu. Ama yani bir cümle içinde söyleyebileceğimi düşünemiyorum aşkı.
Şimdi aşk nedir?
Aşk, hayatımızdaki küçük atom parçacıklarını birleştirip dönüştürdüğümüz zamandaki en önemli varlıktır aşk.
Evet, beyefendi aşk desem ne dersiniz?
Benim için aşk Fenerbahçe'dir.
Evet, aşk nedir?
Aşk sevgidir, saygıdır, güvendir. Üç kelimeyle tamamlanmıştır. Bu kadar.
Kavga etmez, sever beni. Romeo, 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 Romeo. Sabaha kadar kucaklar beni. Romeo, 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 Romeo.